Çin, Doğu Türkistanlılara soykırım uygulayarak Türk neslini yok etmeye devam ederken diğer taraftan Uygur Türkçesini Çinlilere öğreterek Doğu Türkistan'a yerleştiriyor. Kırım Haber Ajansı ekibinin takibe aldığı Çin merkezli sosyal medya hesaplarında paylaşılan videolar Çin'in yeni planını deşifre etti. Çin toplama kamplarında öldürdüğü Uygur Türklerinin yerini doldurmak, bölgedeki Çin nüfusunu arttırmak için Çinlilere Uygur Türkçesi öğretiyor. Uygur Türkçesi öğrenen Çinliler ise Doğu Türkistan'a yerleştiriliyor. Çinlilere Uygur Türkçesi öğretildiği anlaşılan videoda öğretmenin de Çinli olduğu dikkati çekti. 30 Ocak'ta ABD'nin başkenti Washington'da başlayan 2024 Uluslararası Din Özgürlüğü Yüksek Konseyi özellikle Uygur zorla çalışmayı önleme yasasının uygulanmasını ve kolektif sorumluluk konularını tartıştı. Bu önemli toplantıda Uygur İnsan Hakları Araştırmacısı Julie Millsap, Çin Stratejik Rekabet Edebilirlik Özel Komitesi sorumlusu Jack Parker, ABD Ulusal Meclisi Çin İşleri Komitesi Direktör Yardımcısı Todd Stein ve ABD Temsilciler Meclisi Cumhuriyetçiler üyesi Chris Smith, Uygur zorla çalıştırmayı önleme yasasının uygulanmasına ilişkin konuştu. ABD Federal Soruşturma Bürosu FBI ve Adalet Bakanlığı'nın ABD'nin kritik altyapısını hedef alan Çin'in bilgisayar korsanlığı kampanyasının merkezindeki internet bağlantılı cihazdaki güvenlik açıklarını gidermek amacıyla mahkeme emri kullandığı iddia edildi. İki ABD'li yetkili Washington'ın Pekin'in bilgisayar korsanlığı faaliyetlerine karşı aldığı önlemlere ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Kazakistan Silahlı Kuvvetleri ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu yıl ortak tatbikat gerçekleştireceği öğrenildi. Ortak tatbikata Kaplan Yolu 2024 adı verildi. Kazakistan Savunma Bakanlığı bu yıl içinde çok sayıda uluslararası tatbikata imza atılacağını kaydetti. Bakanlık Türkiye Cumhuriyeti ile ortak tatbikata ilişkin jeopolitik durum, bölgedeki ve dünyadaki politik durum dikkate alınarak tatbikatların konsepti her yıl değişim gösteriyor değerlendirmesini yaptı. Kazakistan Kalkınma Bankası ve Avrupa Yatırım Bankası 320 milyon avro değerinde mutabakat zaptı imzaladı. Kazakistan Kalkınma Bankası ile Avrupa Yatırım Bankası arasında 29-30 Ocak tarihlerinde Brüksel'de düzenlenen AB Orta Asya Ulaştırma Bağlantısı için Küresel Geçit Yatırımcıları Forumu çerçevesinde 320 milyon avro tutarında mutabakat zaptı imzalandı. Eski Pakistan Başbakanı İmran Han 3 yıllık hapis cezasını çekerken dün aldığı 10 yıl hapis cezasına ek olarak 14 yıl daha hapiste cezalandırıldı. Pakistan'da 8 Şubat'ta yapılacak seçime girmesi yasaklanan tutuklu eski Başbakan İmran Han ve eşi yolsuzlukla yargılandığı davada suçlu bulundu.